UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır. Takımlar bu prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor. Bakalım bu iki takımdan kazanan kim olacak? Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun iki numaralı kupasının sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkunu tarafından merakla beklenen UEFA Avrupa Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Fenerbahçe Freiburg'la karşılaşıyor.
Heyecan dorukta Özkan. Bugün UEFA Avrupa Ligi şampiyonunu hep birlikte göreceğiz. Tribünler tıklım tıklım ve müthiş bir atmosfer var. Bakalım oyuncular bu yoğun atmosferde nasıl bir performans sergileyecek?
Thank you. Enjoy the game.
Ve UEFA Avrupa Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Ginter. Ginter. Suzuki. Gelen ortayı müthiş engelledi. Niko. Beste. Suzuki. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar. Bir orta beklentisi. Şimdi pasını verebilir. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Harika bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Beste. Suzuki. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere. Beste. Orta için güzel pozisyon. Hücumda bir fırsat oluşturmak istiyor. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Kornerden topu içeri kesti. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Ve top ağlara gitti. Finalde gol perdesi açılıyor. Şu sevince bakar mısınız? Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Oosterwolde. Ve topu rakibinden söktü aldı.
Yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Yusuf En-Nesyri, İsmail Yüksek, Nelson Semedo, İsmail Yüksek. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Rahat bir kurtarış oldu. Günter, Grifo. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar.
Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topa müdahalesi başarılı. En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü. Marco Asensio. Ve gol! Finalde skora dengeyi getiriyorlar. Heyecan artıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor. Evet, hocaları da kenarda büyük sevinç yaşıyor. Maça tutundukları için mutlu görünüyor.
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir. Beste. Ginter. Beste. Beste. Lienhart. Grifo. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Antrenmanlarda ne kadar pas çalıştıkları belli oluyor.
Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. İyi kontrol etti. Çok kritik bir anda araya giriyor. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Guendouzi. Nelson Semedo. Guendouzi. İsmail Yüksek. Yerinde bir müdahale, topu kaptı. Marco Asensio. Guendouzi. Bir pas arasıyla atak kesiyor. Ginter. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Şimdi top rakibe geçiyor. Topun dışarı çıkmasına izin vermedi. Skriniar. Brown. Topu kontrol eden İsmail Yüksek. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. İsmail Yüksek. Guendouzi. Etkili bir pas olabilir. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. İsmail Yüksek. Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar. Pozisyon geliştirmeye çalışıyorlardı ancak şimdi top rakibe geçti. Günter. Havadan pas düşüncesi. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Linhart. Beste. Normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Beste. Hakemden avantaj kararı geldi. Suzuki. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere.
Hiç acele etmiyorlar. Rakip savunmada bir boşluk arıyorlar.
Fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlara gidiyor. Finalde öne geçmelerini sağlayan golü buluyorlar.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi. Takımının skorda öne geçtiği gol sonrasında teknik direktör de rahat bir nefes alıyor.
doksan dakikanın sonlarına doğru golü bularak öne geçiyorlar. Skriniar. Marco Asensio. Brown. Topu alan Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri. İsmail Yüksek. Fenerbahçe son bölümde bir gol bularak skoru eşitleme çabasında. Driblingle kanattan ilerleyebilir. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kritik bir müdahaleyle takımına biraz zaman kazandırıyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Savunmanın arkasına havadan bir pas. Ginter. Grifo. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. İsmail Yüksek tam zamanında davrandı ve topu kaptı. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Dengeli bir ara pası.
Atak erken kesildi ve top rakibe geçti. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. UEFA Avrupa Ligi'nin bu sezonki şampiyonu resmen belli oluyor.
Sahadaki atmosfer zafer ve hüzün arasında gidip geliyor. Bir taraf mutluluğunu doyasıya yaşarken diğer tarafsa kaybetmenin burukluğunu tadıyor.
Futbolun doğasında var bu. Bir takım sevinirken diğeri üzülecek. Şampiyon takım bu zaferin keyfini çıkaracak. Diğer takımsa gelecek için dersler çıkaracak.
Azimle oynayan ve büyük bir emek vererek kupayı müzesine götüren takımı gönülden tebrik ediyoruz.
Ve işte büyük an geldi. Şampiyon için podyum hazırlandı ve kupa töreni başlıyor.
Evet, tüm oyuncuların gözleri kupaya kilitlenmiş durumda. Heyecanları kameralara yansıyor.
Ve kaptanlarının öncülüğünde UEFA Avrupa Ligi kupası onların oluyor. Stat adeta yıkılıyor.
Taraftarların sevinci de görülmeye değer. Bu zaferi çok istediler ve sonunda ulaştılar.
Oyuncular da örnek bir mücadele sergiledi ve bu kupayı fazlasıyla hak etti.
Kesinlikle tüm takımın ve teknik ekibin emekleri karşılığını buldu.
Şampiyonu bir kez daha tebrik ediyoruz. Çiçeği burnunda UEFA Avrupa Ligi şampiyonları şimdi bu zaferi taraftarlarıyla paylaşacak.
Özkan, onlardan daha gururlusu yok şu anda. Birlikte çok zorlu bir yolculuk yaptılar ve artık bu zaferi doyasıya kutlayacaklar.
UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olarak büyük bir iş başaran oyuncular şimdi objektiflere poz veriyor.
Kazandıkları kupayla yaşadıkları bu coşkuyu en güzel şekilde yansıtıyorlar.